Merhaba, ben LSCCD, yani yeni adıyla LSFMD üyesi Martinez. Bugün Alonzo McDonald's adlı arkadaşımıza örnek LSFMD başvuru formu açmayı göstereceğim. Doğru kopyalamış fakat yazı fontu renksiz. Evet, ilk olarak başvuru testleri. LSFMD başvuru formu. Evet, gördüğünüz gibi Taylan adminimiz hazırlamış koymuş. Bize sadece şuradan kodu seçip kopyalamak düşer. Tekrar yeni başvurulara gelip kopyaladığımız şeyi buraya yapıştırıyoruz ve sadece boşlukları dolduruyoruz. Örnek forma göre olur. İsim, soy isim, LSFMD başvuru formu. Böyle yaptıktan sonra eski yanlış olan başvurunuzdaki yazıları buraya kopyala yapıştır yaparsınız. 10 dakikanızı almaz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Umarım örnek forma göre açarsınız.